Bazıları bir kez gider. Ben böyle köpekler gibi geri dönüyormuşum. <laughs> Hüzün dolu bir bölümümüz olacak. Çünkü bugün ayrılıklara dolacağız.
Ay sen geçmişte iğrenç giyiniyordun.
Benim eşyalarımın yakılmışlığı var bu arada.
Allah onu kahretsin.
Ama onlar bence uzun vadeli mutlu olmayacak, biliyor musun?
Mesela 9 aylık bir ilişkiye kısa bir ilişki diyebiliyor muyuz?
Kısa.
Ay zaten benim aşkımı çok yormuşlar.
Herkesi kıskanabilirim.
Sen zaten bu adamın hayatında 3 haftadır varsın.
Zaten zor olanı yapmış. Kolay mı boşanmak? Ay, ben de bayılıyordum senin storylerini görmeye sanki. Neyse. Sevgili izleyicilerimiz, Çok Doluyum'dan yepyeni bölümle karşınızdayız. Ve bugün çok duygusal, çok dramatik, çok hüzün dolu bir bölümümüz olacak. Çünkü bugün ayrılıklara dolacağız. Sevgili partnerim Can Kılınç'la birlikte.
Herkese tekrardan merhaba. Yaklaşık herhalde uzun bir zaman olmuş biz aşk, evlilik bu konular üzerine konuşmayalı. O yüzden bugün biraz böyle bir hazır yaz gelmiş ve bunun üzerine en çok da böyle travmaların yaşandığı dönem olur ya, böyle yaz ayrılıkları özellikle en çok.
Çünkü yakında bir grup insan bunu yaşayacak. Yani yaz bitecek ve en azından yaz aşkları bitecek. Böyle düşünebiliriz. Hemen bizim bölümümüzü açıp ayrılıklarda neler normaldir, neler değildir bunu izleyebilirler. Ayrılık dediğinde aklına ilk ne geliyor diye sorarak başlarmışım mesela. <laughs> Sen de ağlayarak cevap verir misin?
<laughs> Benim hep Yalın geliyor ayrılık deyince. Ben hep Yalın dinler dinler ağlarım böyle minik çaplı. Ve Yalın hep öyle şarkıları vardır ki böyle tam ayrılmaya yakınken o ilişki sırasında onu dinlersin birkaç bir yerde. Ama o gün hani mutlusundur, hiç umurunda değildir. O şarkı senin hiç umurunda olmaz. O bittiği gün der ki dırırırım 2 hafta önce sen bu şarkıda o kişiyle beraber bunu dinlemiştin diye. Ben de hep öyle denk geliyorum.
Ay, bu arada inanılmaz bir tespit bence ama ben de Yalın dinleyerek motive olmuştum. Bir bakmışım ben yokmuşum <laughs> ama yokmuşum da ben parlıyorum böyle.
Of, o bak ben
Hani üzgün bir yokluk değil o yani ama doğru bir nokta.
öyle bir dönem oluyor ki mesela Yalın'ın en böyle oynak şarkısında hüngür hüngür ağladığın, en hüzünlü şarkısında deliler gibi dans ettiğim edisyon oluyor.
Evet evet. Ay aşırı.
Büyülü bir tınısı var.
%100.
Buradan Yalın'a selamlar olsun, bizi mahvettin.
Gerçekten. Ay buradan Yalın'a selam. <laughs> Evet, Yalın doğru.
<laughs>
Ayrılıklarda önemli. Bir de Sertab Erener'dir benim mesela. Üzüntülü dönemde Sertab çok iyi gider. Yani o daha acısı dinmemişken.
Hayatımda 2-3 kere şunu hissettiğim olmuş. Tamam, şu an bu konu ayrılığa doğru gidiyor. Bugünlerde öyle bir tutum sergileyeyim ki başım dik çıkayım bu olaydan veya işte ayrıldıktan sonra daha az üzüleyim diye orada böyle bir o ayrılığa yaklaşma erası.
Ayrılığa hazırlıyorsun kendini yani. Karşı tarafa en azından ona da öyle bir hazırlık şansı veriyor musun yoksa daha ani mi?
Hazırladığımı düşünüyorum. Ama bunlar hepsi bir sanrıdan ibaret. Yani hiç aslında haberleri yok.
Benim de böyle sonsuz ayrılığım yok bu arada tabii ki ama köklüdür ama ayrılıklarım. Beraber olduktan sonra ayrılıp barıştığım bir kişi bile yok ömrümde. Yani derler ya bazıları bir kez gider. Ben böyle köpekler gibi geri dönüyormuşum.
Ama düşünsene.
<laughs> Ayrılıp çok özür dilerim.
<laughs> Ne olur beni affet.
Yok vallahi şaka bir yana gerçekten hiç ayrılıp barışmadım. Dolayısıyla ayrılığım mevcut Barışma yok bende. Öyle bir veri yok.
Aynı şeyi tekrar tekrar yapıyor olmak benim zaten ruhumun en büyük parçası. Bir yemeği ben sevdiysem önümüzdeki 700 gün boyunca aynı yemeği, aynı gün, aynı saatte, aynı yerde yemek benim için böyle sonsuz bir konfor alanı.
Yıkanılmış nehirde yıkanırsın yani.
Tekrar tekrar. Hatta o nehirden çıkasım gelmez.
<laughs> O bir suda.
Hani mesela ilişkide tabii ki bu çok mantıksal bir zemine oturmuyor. İki tane mantıksal zeminde bütün hayatını idame eden iki insan bunu verdiği için bir ay onun hüznünü taşıyorum.
Hüznü çok yaşayabilen bir tarafta değilim herhalde. Bütün ayrılıklarımda ne ayrılık hazırlık süresi vardı hani böyle uzun uzadıya. Bir anda geliyor. O geldikten sonra geri dönüşü dünya yansa olmuyor. Ruhen hazır olmuş oluyorum yani hayatta ben yeniden. Dolayısıyla böyle acı verici bir yerde olmuyor bende artık. Ayrılmaya karar verdiysem ondan sonrasında hazır olmuş oluyorum.
Atıyorum bir davete denk geliyoruz. En yakın arkadaşım yan yana oturup konuşuyoruz. Ve atıyorum pazartesi günü kahve içmişsin. Diyor ki Can bitti artık. Allah onu kahretsin bilmem ne. E sen de arkadaşın üzülmüş.
Hiç arkadaşlarıma bunu yaşatmadım hiç.
Ben de çok gaza gelen ve çok hızlı abartan da bir yapayım.
<laughs> Allah belasını versin.
O bir diyorsa ben 10 diyorum. O zaten şöyle, <laughs> eskiden öyleydi.
Hayatta da yapmam.
Çarşamba günü yemekte o ve yeniden barıştı eski sevgilisi ben. Hani sen zaten bu ilişkiyi bitirmeyeceğin çok belliydi. Sen çok iyi geliyorsun bu kızımıza diyorum. Perşembe günü yine Allah onu kahretsin.
Ay yok.
Bitti bu sefer.
Çok da dinlemem bu arada, o anlatanı da dinlemem yani. Herkesin kendi arasındaki şey. Ne söylersen suçlu oluyorsun sonra.
Ben en sevdiğim. Çünkü ben hep böyle kendime not almaya şey çıkartıyorum. Ha diyorum hani neden peki böyle düşündün? Neden bunu böyle yaptın? Çünkü başkasının yanlışından bir şey öğreniyor olmak bence bu hayattaki en büyük artılardan biri.
Bilmiyorum, burada ders çıkarılabilecek bir şey yok bence yani.
Ya aslında şöyle bir yerden, diyelim ki sen bugün işte kendi yaşından 10 yaş küçük diyelim ki birisiyle sevgili olmaya başladın.
Yaşayarak görüyor insan ya.
Ve ben bunu <laughs> ya alkışlayalım.
Gurur duyuyorum bunu yapan kadınlarla bu arada. Alkışlıyorum.
Diyelim ki bir erkek arkadaşım kendinden 10 yaş küçük birisiyle çıkmaya başladı. Aa diyorum tamam, her şey çok tatlı, dinliyorum dinliyorum. En sonunda o hikaye öyle bir patlıyor ki aa diyorum Can bak işte 22-23 yaşında 30 yaşındaki bir insanın sevgilisinin olmaması gerekiyor demek. Mesela 9 aylık bir ilişkiye kısa bir ilişki diyebiliyor muyuz?
Kısa evet. <laughs> 9 kısa yani bir mevsim.
Ama yine de uzun ilişki insanıyım. Ve 3 <laughs> var.
3 mevsim. <laughs> Hayır yani 9 okey. 9'a da uzun diyeceksek artık ben öleyim yani.
Burada uzun sürmüş bir kış diyebiliriz ona.
Ben asır ilişkimi yaşadım.
Evet.
<laughs> 9 aya kusura bakmayın.
Ama sen hep uzun ilişkilerin kadını olmuşsun.
Uzun diyemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ben uzun ilişki gurusuyum. Ayrıldıktan sonraki en zor şey bence bir sonraki hayatına girenin eski ilişkine çok benzemesi de çok büyük sıkıntı bence. Hiç benzememesi de çok büyük sıkıntı ve ben bazen şunu düşünüyorum. Hangisi daha büyük sıkıntı? Dolayısıyla ona yakın birini mi bulursun yoksa zıttını mı bulursun? İkisi de zor bak bu arada. İki senaryo iyi düşün.
Ben benzer tarafındayım. Çünkü yine dediğim gibi boğa burcuna denk geliyor.
Benzer değil mi? Daha mı kolay? Bunu seçersin.
Hani hep o aynı şeyi yaşıyor olmak, hani bunu tabii ki hani bütün ilişkilerim aynı modda gitsin gibi değil. Ama karakter olarak ben işte bütün eski sevgililerimi yan yana oturtsam çok yanlış.
<laughs> Anlaşırlar mı?
Yani çünkü hepsinin hayatta istedikleri, sahiplendikleri değerler bilmem hepsi çok benziyor.
Ay muhteşem.
Ben şöyle bir gözlem yaptım, patern. Uzun ilişkiden çıktıktan sonraki ilk hayatına giren onun tam zıttı. Onda ne varsa bunda yok, bunda ne yoksa bunda var noktası birini seçiyorsun. Ve işte o kısa ilişkin. İnsanın yani benliğinde seçtiği aslında bir karakter var ve sen o karakterde olan ilişkin bitti diye onu kötü zannediyorsun. Aslında değil, o senin istediğin şey. X bir sebepten ilişkin bitmiş olabilir. Yani dolayısıyla o ayrılık anındaki farkındalığın yüksek olması çok önemli.
Sen şimdi bahsederken aklıma geldi. Hani hayatıma aldığım veya geçmişte almış olduğum herkesin ben 30'uma yeni geldiğimde fark ettiğim ortak tarafı aileleriyle olan yakınlığı oldu.
Mesela.
Babamla konuşmuyorum, annemle konuşmuyorum cümlesini duyduğumda kapanış. Tabii ki haklı olabilir, bilmem ne olabilir ama altından çok büyük sıkıntılar çıkıyor.
Ama onlar bence uzun vadeli mutlu olmayacak, biliyor musun? Peki mesela ilişkinin bitmesine karar veren taraftasın ve bu nasıl deklare edilmeli ve ilişki süresinin bununla bir bağı var mıdır?
Eyvah.
Yani mesaj yüz yüzelik, bir yemeğe çıkıp mı, durup dururken random mı?
<laughs> Araba içi bence en iyisidir.
Mesaj hiçbir zaman. Araba içi mi?
Duran araba içinde konuşuyor olmak. Bakın bunun notunu alın.
<laughs> Arabalara bile
Yemekte kalkıp gidemezsin. Hani çünkü ayıptır ya bir kere oturduğun masanın. Bir de oradaki o tansiyonun nerelere varacağı da belli değil. Evde olsa evden kovamazsın veya evden tamam ben çıkıyorum deyip kapıyı vurup çıkmalar da bana böyle çok şey şov gelir. Hayatımda hiç arabada ayrıldığım olmadı da hani onu düşünüyorum.
kesin olmuştur. Bilmiyorum, bence ev ya.
<laughs> Evin de sonuçta bir enerjisi var. Ben o salona her oturduğumda şu köşede o onu diyordu, ben bu köşede bunu diyordum. O hatıralarımı en azından kendi evimin içinde yaşamak istemem.
Evet. Ben eskiden mesaja aşırı karşıydım bu arada ama yani sanıldığı kadar mesajla ayrıldı benden gibi bir drama yaratmasın kimse. Bir sinyalini verdiysen karşı taraf olay çıkarırım gerekirse uzatırım, bırakmam bu ilişkiyi gibi bir yerdeyse tek bir şansın kalıyor, o da mesaj. Yüz yüzeyken bazen bir kere zaten kötü frekansta kalamıyorsun. Zaten yüzünü görüyorsun ve eğer kalpten sevdiğin biri ise karşılıklı böyle bir ısınma oluyor her ne kadar konu ciddi de olsa. Tam vermek istediğin sert mesajı yüz yüze veremiyorsun. Ya ben en azından kendim öyleyim. Dolayısıyla o ağlamadan ve kendimi doğru ifade edebilmek ve hiçbir şekilde yelkenleri suya indirmemek, duygularımı maksimumda vermek için karşı tarafa öfkemi, sinirimi, bütün içimdeki zehri kusmuş olmak için onu o an kaleme döküyor olmam lazım.
Kötü hissin uyandırabileceği her şeyden uzaklaşıyorum. Diyelim ki sen bana trip atabileceksin. Ben sana bunları yapmıştım. Tamam hiç konuşmayalım artık. Hani işte biliyorsun app'ler var bir sürü. Daha hani ayrılık başlamadan orada daha kavga çıkarmaya başlıyor. Daha düşün dating app'tesin. Sen hep böyle geç mi cevap vereceksin bilmem ne bilmem ne. Lan daha yüzü yüze görmedik birbirimizi ya. Geç cevap attığında trip atıyor.
Geç cevap mesela ne kadar bir miktarı geç?
Çok izafi o.
Ya evet yani 22 saat olan gördüm mesela, bir gün sonra dönebiliyordu.
Yani kimisi
O çok yoğun herhalde zaten.
bir de o da yaşa göre de değişiyor.
Demek ki bu yoğunlukla ben mutlu olamam yani. Gerçekten 24 saatte bir mesajlaşabildiğim bir dünya olamaz benim ama hani evet 15 dakikada değil ama yani hani
Yok, o artık uzay gibi şey de. Şimdi 19 yaşındaki bir çocuğun hayatındaki bir günle 50 yaşındaki adamın hayatındaki bir gün aynı yerde değil.
evet değil.
O yüzden bence bu da ben mesela kendimden yola çıkarsam 20 yaşımda flörtleşirken bana 10 dakika sonra gelen cevap bir ömür gibiyken şimdi mesela bir 2 saat yazmasa şey diyebiliyorum, demek ki işi olabilir, o olabilir, bu olabilir. Hani daha manalandırabiliyorum o gecikmeyi.
Eğer konu soru cevap üzerindeyse konuşmamız, diyalog halinde mesajlaşıyorsak bir anda şak diye ölmüş olman lazım. Umarım ölmediysen demek ki bundan sonra devam edemiyoruz. Ama onun dışındaki süreçte yani 2 saat yazmadı eyvahlar asla demem. Bu belki bir gün bile olabilir bu arada. Hani ne yaşadığınıza, nerede olduğunuza göre değişir. Sadece ben konuşma anındaki cevap vermenin daha hızlı olması taraftarıyım. Ama onun dışında uzun bir süre mesajlaşmayabilirsin. Bir de ayrılıktan sonraki şu eşya konusu çok beni en darlayan.
Oo. <laughs>
Böyle eşyaları kutuya koyma çok Hollywood yani. Eşyalarını yollayayım mı sorusu da böyle sanki barışmak isteyen bir yerden. Benim eşyalarımın yakılmışlığı var bu arada. Ne yapmak lazım?
İşe bugün birisini alırken bile işte diğer çalıştığı kurumlar arıyorsun ve nasıl ayrıldığını soruyorsun ya işten.
Ayrılık referansı önemli. Aa evet, wow.
Ya bunu tabii ki gidip ne ona sorabilirsin ne de etrafındakilerden ulaşıp o işte kız veya erkek neyse ulaşıp ya merhaba siz nasıl ayrılmışsınız diye soramazsın belki.
Nasıl ayrılma?
Ama onu bir şekilde
Ama ayrılma değil boşanmaysa bunu duyabilirsin bu arada.
boşanmada net duyulur ama orada da genellikle şöyle bir ben mesela kadınlarla ilgili şuna çok üzülüyorum kendi adıma.
Çiğleştiyse boşanma da o kulağa gelir.
Ama mesela bir adam bir kadından boşandıysa ve o adamla flörtleşmeye başlayan kadın daha o ilk saniyede adamın eski karısına sinir dolu olarak. O zaten böyleymiş.
Evet o niye öyle?
Görmedin, bilmiyorsun. Belki senden 10 kat daha melek.
Çok tatlı bir kadın.
Daha ikinci gününde ay zaten benim aşkımı çok yormuşlar falan. Sen daha üçüncü haftasındasın.
Ay sen çünkü kelebeksin ya. Of aynen ay.
Bak sen neler çekeceksin. Ve bu kadının eski eşe duyduğu nefret veya işte üçüncü haftasından ona verilen nafakayı bile kendi üzerine bir hak bilip konuşabiliyorlar. Ben mesela
O nefret kıskançlıktan doğuyor bu arada.
bu beni çok yoruyor.
Yani zaten duygularla paralel.
Kadınlar üzerinde. Özellikle bu ayrılıkta da mesela yine aynı şekilde şu an bir çok ileriki noktasına geçtim ama diyelim ki bu ayrılık yaşandıktan sonra oldu ki çok deli bir karaktere döndü bilmem ne. Ben gerçekten bunu etrafındaki insan minik nüanslarla böyle bir öğrenmek isterim ya. Bir önceki sevgilisinin ayrılıktan sonra neler etti.
Hayatıma giren erkeklerle alakalı tek kıskanmadıklarım eski kız arkadaşları oluyor. Bak herkesi kıskanabilirim. Hani şuradan sağdan biri geçsin baksın kıskanabilirim. Kıskanabilirim parantezi herkes dahil olabilir. Sadece kimler yok biliyor musun? Eski karısı varsa veya eski sevgilileri. Abi bitmiş zaten onlar. Ben de kendimden aynı şeyin beklenmesini isterim. Yani ben de biriyle tanıştığım zaman eski eşimi veya hayatıma gelen eski erkekleri bir sil. Kendine yeni bir sayfa aç. Ben onlarla iyi anlaşıyor olabilirim. Onlarla dost kalmış olabilirim. Zaten bitmezdi eğer birbirimizi seviyor olsaydık gibi bir yerdeyim. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Bunu söylediğim zaman oha Hanzade diyorlar. Yemin ediyorum sorabilirsiniz. Hayatına giren herkesi kıskanmış olabilirim. Tabii ki kıskanmadım herkesi ama eski kız arkadaşlarını hiç kıskanmadım.
Konuya şöyle bir yerden bakıyorum. Diyelim ki bir kadının şu anki flörtü eski kocasının hakkında konuştuğunu ben çok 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 fazla duymadım. Ama kadınlarda özellikle bir de o konu şöyle dönüyor. Sen diyelim ki 3 tane de yakın kız arkadaş grubun var. Diyelim ki senin de sevgilin oluyor.
Oturup yemekteyken bile konu bir şekilde oraya geliyor. Adam ağız dolusuyla hani bir şeyler söylemiyor belki ama yanında ya işte biliyor musunuz geçen gün işte karısı böyle bir mesaj atmış, o da öyle demiş, böyle demiş. Ya bunu belki birebir de eşine belki mentoring veya sevgiline mentoring yapabilirsin. Diyebilirsin ki ya işte bak takılma böyle şeylere, o da şöyle bir yerden yapıyor. Belki çok polyanacılık olacak bu da ama bunu bir de arkadaş ortamına taşıyıp 5-6 kişi. Sen zaten bu adamın hayatında 3 haftadır varsın. Kız arkadaşların yok bile.
Aynen.
Belki 3. oturuş ve oturup adamın ömrünü geçirdiği 10 yıllık veya 1 yıllık neyse o.
Daha tanışmadılar.
O kadını yargılayacak mertebeye nasıl bu kadar hızlı ulaşılıyor? Ben onu çok oturtamıyorum.
Bir de hayır, ben şey anlamıyorum, niye yargılıyoruz? Eski zaten. Yani kolay mı boşanmak? Hele ayrılma da değil, boşanmış artık. Zaten zor olanı yapmış. İlişkiyi bitirmek uğruna bir adım atıp bir böyle imzalar atmışlar yani. Dolayısıyla artık o değil. Bak sağına bak, sağında kim varsa onu kıskan, ona dol. Eyvallah, kabul ederim, mantıklı bir açıklama bulurum. Ama eskilerin kıskanılmasını aklım, yemin ediyorum hayatta algılayamadığım tek şey bu. Bir insan neden karşısındakinin, hayatındaki insanın eskilerinden bahseder veya kıskanır? Eski ya zaten.
İlişki içerisinde şu anda yine mesela bunu da çok çevremde sevgili, yani evli olarak çok vardı. Çok sevgili sevgililerimi sıklıkla da oturup yemek yediğimiz böyle sevgili arkadaşlarım yok. Atıyorum hani işte sen Kemal örneği gibi belki 4 tane daha örnek var.
Kalmadı çiftler bizim.
İşte çünkü ya evliler ya bekarlar veya işte sevgililik zaten bir görüyorsun bir daha görmüyorsun gibi gibi.
<laughs> Vallahi kalmadı.
Hani hatta sevgili flörttense belki daha doğru. Ve otururken mesela oradaki o böyle sohbetlerde o kadar konu yoksunluğunu hissediyorum ki mesela sevgili ya bunlar mesela işte bir senedir beraberler. Sadece konu işte kıskançlıklar, eski sevgililer, işte sen ona mı baktınlar, bundan ibaret.
Ay eskileri aklım almıyor.
Ya ben mesela sevgilimle oturup ne bileyim işte dizi konuşmak, dizideki saçma bir karakter üzerine saatlerce goy goy yapabiliyor olmak.
Kesinlikle.
Ne bileyim içtiğim kahvenin çekirdeğinin ya sence Etiyopya mı Kenya mı bile bence daha konuşulabilir bir konu. Eski sevgili, toksiklik, kıskançlık bilmem ne. Ve kimle aynı masaya otursam sürekli gergin anılar var.
İlla eskiden konuşacaksak ya illa ki
Hani
en azından karşımdaki ne hissettiğiyle alakalı konuşuyor olabilirim. Hani illa konuşuyorsak eski,
ya hayata dair ne bileyim evde çiçek bakar mısın veya bu çiçek büyük mü sence yapraklı çiçek mi? <laughs> Diken, bu bile bir konu.
tabii ki de hayat öyle ilerlemiyor o kadar Can yani.
Yok hani en azından bu konuların dışında bir konu mu olmaz?
Bir konu bir şeye gelir. Ha, tabii ki.
Konu full bundan ibaret.
Bence eskinin hiç konuşulmaması lazım. Dediğim gibi illa konuşuluyorsa da hani gel birazcık eskileri konuşalımsa o zaman birbirimizin herhangi bir X bir olay yaşarken ne hissettiğiyle, kendimizin ne hissettiğiyle alakalı konuşuyor olmak mantıklı olur.
Benim orada bu bahsettiğim şöyle yanlış anlaşılmayayım. Birebir de zaten bu konular konuşuluyordur ama sadece bahsettiğim ki sen ve sevgilin benle aynı masaya oturduğunuzda sadece bu konular yani ben hayatımda çok yoğun da bir hayatım var.
Sosyal ortamda. <laughs> Niye senin yanında?
Kendime ayıracak ve bazen bir saat bile bulamazken o masaya oturmuşum ya.
Çok saçma, evet.
Sizin böyle top top böyle izler gibi o ona mı demişti, hayır buna böyle demiştin. Hiç buna ve şu an full böyle. Ben böyle bazen annemle babamın böyle işte gençlik daha hoyrat <laughs> zamanlarında çekişmeli anlarına bile kaçıp giderdim kendi odama kendini görmeyeyim diye.
Herhalde kim ister?
Bugün 30 oldum hala anne babamın kavgası bitti. Onların kavgasını izliyorum orada dediği gibi. O yüzden ayrılık bence insandan daha çok eşe dosta da kötü.
Hemen bakıyorum.
Peki ayrıldıktan sonra sosyal medyadaki doğru davranış örneği nedir? Şimdi iki seçenek var. Bir, takipte kalıp medeni iki insan gibi devam etmek. Aslında ikiden daha fazla seçenek var. İki, belki takipleşip ama storylerini mute'lamak. Hani storylerini görmeyeyim her gün ne yaptığını ama en azından medeni bir şekilde takipte kalalım.
Evet, en kötüsü o galiba.
Üç de ya da stalklamak mı hani? Bir yerde stalklarsın çünkü illaki.
Ben o anf gelinceye, yani takipten çıkma gelinceye kadar veya o işte sessize alınmışlığı hissediyor olmak, ayrılık neyse o evreler de bana her defasında onun kadar aynı yerden vuruyor.
Gerçi stalklamayabilir.
İşte çünkü normalde
Anflaştık. <laughs> Ay bana çok çocukça geliyor ya.
ve <laughs>
Sen mesela takip edilmemesi taraftar mısın? Ayrıldıysak bir silinsin mi?
benim takipleşmediğim eski sevgilim de yok <laughs> bu arada. Bir yandan hepsiyle.
Takipleşiyorsun hala. Ben yani benim değişken.
Hepsiyle ederim.
Engellendiğim de var. Kıyafetlerimin yakılmasıyla eş zamanlı yaşanan <laughs> engeller.
Sen neler yaşadın arkadaş? <laughs>
Ay ben de bayılıyordum senin storylerini görmeye sanki. Neyse.
Ya evet, o da bir ayrı nokta ama mesela benimki buradan hepsi mesela sonradan <clears throat> işte sonradan geri takip etmek o.
Ama takipleştiğim de var.
Tabii ki o erada işte sessize alındığını, sonra unflandığını gördüğün, hatta böyle engellendiğin de oluyor. Hani yaşadın. <laughs> Hepsini yaşadın.
<laughs> Neler yaşadım.
<laughs> Gül ben.
Ama ilişki ne kadar düzgün biterse bence o kadar da arkadaşlık devam eder Instagram'da.
Oradaki ama bir yandan da bazen o da olması da iyi gibi. Çünkü diyelim ki her şey çok iyi bitti. Çok da seviyordum bilmem ne.
Silmek mi?
Bir noktada sevgilisi olacak veya ne bileyim flörtü olacak.
İşte onu gördüğünde bir şey hissetmeme noktasında olman lazım.
Programı kapatmadan önceki son bir yorumda bulunmam gerekiyorsa bu koltukta oturdum için o da şu: ayrılıklarınızı Eylül'e bırakmayın.
Çok hüzünlü.
Ağustos'ta ayrılın, güzel güzel yüzersiniz, partilere gidersiniz, yaz daha uzun.
<laughs> Aynen.
Ya da Kasım'a bırakın, o Eylül, Ekim geçsin. Diyeceklerim bu kadardı.
Evet, Eylül ayrılığı çok önemli.
<laughs>
Bence bir atasözüdür. Yani aynen. Ağustos 15 gibi eğer geldiyse o koku burunlara. Ağustos'un ikinci haftası en azından böyle arkadaşlarınızla bir tatil, bir road trip yaparak kız arkadaşlarla, erkek arkadaşlarla kendinize toparlanma süresi verin.
Evet.
Evet, Eylül'de kimse şehirdeki evinin salonunda parkelerde battaniye altında yatıyor olmasın. Ayrıldığına pişman eden ortamlar vardır. Mesela 8 çift arkadaşla bir tatile asla gitmeyin tek bekar olarak. Rakı masasına bence oturmayın. Bunların ayrılık sonrası yapılmaması gerekenler listesi var.
Evet.
Yani çok fazla mutlu aile tablolarına dahil olmayın. Gibi gibi böyle ay biz neden ayrıldık gibi hissini yaşamayın yani.
Yine şunu soracağım tam yine kapatmadan önce. Diyelim ki bir arkadaşın ayrıldı. Onu sence rehabilite etmek için ona ara ara sorabileceğin o sorunu, işte az önce rakıya asla dedin.
Bir iyi misin değil bu sorunun cevabı.
Gibi. Hani seni rakıya çıkaralım mı sorusu ben de hep böyle en korku, işte dedim ki rakı sofrasında çünkü bilirsin dert konuşulur ya.
Mı değil. <laughs> Derdoluk Yüklen rakı değil asla.
Ama yemeğe gidelim mi de mesela bana iyi hissettirmiyor çok galiba.
Bana şu hiç iyi hissettirmiyor çünkü bence anlayacaksın mesela sen şimdi bana normalde mutlu bir Hanzade'ye hani seni yemeğe çıkarayım mı dediğinde sanki sen iyi değilsin ama ben seni iyi etmek için bir çaba halindeyim.
Bir şey. Ne denmek lazım? Hı hı.
O his çok kötü bence. Bunu sormamalısın ama ben normal mutluyken seni yemeğe çıkarayım mı dediğinde sana gayet tatlı cevap veririm.
Evet.
İşte orada iyi misin sorusundan kaçınılmalı. Arkadaşlarınız ayrıldıysa, arkadaşlarınız ayrılık acısı çekiyorsa bir, rakı sofrasına götürmeyin. İki, iyi misin diye kesinlikle sormayın. Hayatına spontane bir şekilde belki biraz emrivakiyle dahil olun ama. Ne bileyim akşam geliyoruz sana, evde misin işte oyun aldık, kutu oyunu acayip iyi çıktı oynarız mesela.
Hı hı.
Ama böyle spontane yani iyi misin?
Özellikle şat atan oynar en iyisidir.
<laughs> Yani böyle ona şefkat gösterdiğinizi hissettirmeyin bence.
<laughs> Onlara bayılırım.
Ve altın kuralı söylüyorum arkadaşlar, bilmiyorum bak yine aşırı anti düşüncelerde olan insanlar olabilir. Ne olur eski sevgilisini boklamayın. Yani ben bir arkadaş grubumu sildim boşandıktan sonra. Çünkü sanıldı ki onlar ne kadar partnerimi, eşimi veya sevgilimi boklarsa ben onları o kadar seveceğim. Hayır arkadaşlar, yani ben bir insanla bir yola girdiysem çıkmasını da bilirim ama o yoldayken de herhalde sizin o bokladığınız adam değil yani o.
Ben senin ne kadar iyi giyindiğini vurgulamak için şey diyorum gibi. Ay sen geçmişte iğrenç giyiniyordun. Bak şu an ne kadar güzel oldun.
Bravo.
O da bendim ya. Oraya verilen o karar da benim kendi kararımda onun içinde oluyor olmak da yine ben biraz galiba arkadaşlarımın eski sevgilileri eğer talep edilirse <laughs> onu yapabiliyorum.
Evet. Aynen. Hayır, talep edilirse boklayalım. Bak o bravo. Ben sana dersem ki ya nasıl bir <laughs> çıktı bu adam diye, sen evet senin bildiğinin 10 katı <laughs> diyebiliyorsun.
Hı. Evet.
Ama ben o kapıyı açmazsam oturup da ne iyi ettin be Hanzuş ya, o da ne bilmem ne diye sana mı kaldı bu? Lütfen bunlardan kaçınalım.
Evet.
Sosyal medyada amflaşmak yeri geldiğinde karşı tarafa bırakılmalı diyebiliriz. Önce ilk adımı o atsın.
Orada müzakereler yapılmalı. Hani ne yapacağız gibi bir kısım.
Evet yani başkalarıyla fotoğraf da görmek insanı iyi hissettirmez şimdi.
Bence biz önümüzdeki hafta falan bir evlilik üzerine konuşalım. Çünkü oradaki o şeyler <laughs> bence daha...
Ne iyi dedin.
Çünkü şu an bahsettiğimiz 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık. Şimdi burada da izleyenlerimiz derse ki ya benim 6 aylık bir ilişkim var.
Havada kaldı, evet.
<laughs> Ayrılığında da 2 yılın altı zaten çok sorun değil.
Aa.
Evi barkı hemen ayırın.
Aynen. Beraber olduğun sürenin yarısı kadar sürede atlatır mısın zaten?
Arkadaşlarınızla <laughs> takılın.
Böyle bir <laughs> inanılmaz ulvi bir bilgi var.
Ama evliliklerde bambaşka bir boyut.
Evlilikler öyle değil yani. Şimdi 7 yıl beklemedim.
Haftaya bunu bir konuşalım.
Aynen.
Ben bir istedim.
Haftaya bunu konuşacağız. Sevgili izleyenler, bu hafta bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.